Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Elif'le beraber, yine Elif'le beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta harita oluşturucuda yaptığımız şeyleri göstereceğiz.
Evet. Bir de yan hesabımızdan birazcık kupa kasacağız yan hesaplardan.
Oo! Yeni haritalar niye gitmiş?
Ben seni dersin.
Ben o kadar harita yapmıştım. <coughs> Ama abi.
Gitmiş mi her haritalar? Bence gitmemiştir.
Vallahi.
Bak gitmemiş.
Ama bak, dostluk maçını açıyorum. Harita oluşturucu da ah şimdi gözüktü. Şimdi. Hı.
Hı. Evet. Daha internet kasıyormuş arkadaşlar bu arada. Hadi bir gösterelim.
Şimdi aman da aman iki x.
Evet. Bunu bir gösterelim. Botları kapatalım. Öyle daha rahat gösteririz. Sadece bir tanesi açık kalsın. Neydi savaşırız onunla. Onunla. Yeneriz.
Tamam hadi.
Heh.
İnşallah tik olmaz. Tikler çok iyi oynuyor.
Oo.
Rosa.
Tamam.
Sen şunu al.
Arkadaşlar burayı böyle çok güzel bence. Sen burada kal. Ben bunu öldüreyim. Hı. Ama sen oralarda kal, ben de bunu hep öldürem.
Ama kalkan falan alacak.
İyi. Sen don artık. Don don. Al. Evet. Bence etkinlik çok güzel.
Şunları.
Bir de neydi Muhammed, göster et etkinliğin etrafına. Böyle gezerek.
Bak burada böyle şeyler var. Işınlayıcılar.
Ben de burada savaş yapacağım.
Çimenler.
Dünya savaşı. Dur bakalım. Dur.
Aha.
Bilal de bu arada arkadaşlar Brawl Stars oynuyor.
Hadi bakalım.
Sonra hep birlikte oynayabiliriz belki.
Ay Rosa'ya kıyamam. <laughs>
yirmi altı kaldı, yazık çocuğa. Sen o Muhammed burada kal, ben onu hiç getirmeyeyim. Bak burada ne yapıyor, bak bak bak. Bak sen ne yapıyorsun burada? Hı?
Sen git, ben onu öldürem.
Tamam dur.
Hadi ben gidiyorum.
Dondurdum senin için.
Sen onu ele mi geçirdin lan?
<laughs> Evet.
Dur, tam ışınlanırken e, bitirsem ne olur acaba? Acaba git git.
<laughs> Olmadı.
Olmadı.
Emoji de atalım.
Şimdi şeker kapmaca.
Gel. Ne? Haritayı... Bir dakika, bunu oynayalım mi?
Evet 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 yap.
Evet. Tamam.
Onayladın şu an. Şu an sen Max'i yükseltebilirsin.
Evet.
Yükselteceğin çok karakter var. Bir dakika.
Hayır, ben yükseltmeyi düşünmüyorum.
Max'i yükseltebiliyorsun.
Tamam, yükselteyim.
Yükseltsen hiçbir şey olmayacak. Ama neyse. Şimdi dostluk savaşında yine oynuyoruz. Oğlum diğer haritalarda niye gönderme yok? Çünkü ben göndere basmamışım onlarda. Max Energy Drink About.
Ses arkadaşlar şu an kapalı oyunda, yoksa sesi çıkardık. U, u, u. <laughs> Taklitini yapamıyorum bu arada. Sonra diğer hesaplarımıza girelim etkinlikleri gösterdikten sonra arkadaşlara. Oradan bir kupa kasalım. Yeni karakterlerimiz var arkadaşlar. Bugün yeni karakterler çıktı. Görürsünüz.
Bana e, büyük kutudan e, on yedi altın dedi. Daryl ve Rico çıktı. Bu nasıl bir şanssızlık? Aslında nadir bir şey.
Bana ne? Gale çıktı.
Sana <laughs> tek karakter çıktı ama.
Evet.
Bana iki karakter çıktı.
Ama onlar bende var.
Benim de yan hesabımda var tabi. Yan hesabımda tüm destansılar var.
Wow, öldürdün.
Sen bana hava mı atıyorsun? He?
Yok, yok ki.
Hava mı atıyorsun lan bana?
Niye atayım havaya?
Can I burning? To use.
Wow, çok iyi oynadık.
To use.
Ben gidiyorum. Bye bye Max.
Beni bayağı bir şey var işte.
Ne? Max sen arkadaşımı öldürdün mü lan? Arkadaşlar bu Max'i öldürmeliyiz.
Ah, alerjiler. Ya çok kötü oldu. Elif de savaşına bakıyor. Bir yorum ver.
<laughs> Ne?
Bir yorum ver.
Yorum verdim. <laughs> Ne, ne yorum vereyim?
Vermedi, bir şey vermedi.
Ben şu an neydi? Arkadaşlar öyle bir odaklandım ki anlayamazsınız. Dur, donduralım, ikimiz vuralım. En son <laughs> en son birlikte öldürelim diyecektim de. Hadi uçalım birlikte. Aa.
Şimdi bak.
Ne oynayacağız?
Tek hesaplaşma zevksiz. Ama yalnız ben büyük bir salaklık yaptım.
Ne yaptın?
Bir salaklık yaptım işte, ne yapayım.
<laughs> Ne salaklığı yaptın? İşte onun sonu soruyor.
Ne olacak? Ata bırak beni. Sünger.
Ato bırak beni Ato.
Kapat, kapat.
Arkadaşlar biz delirdik ya.
Ben seni yeneceğim.
Oh ya, ben Frank'i niye almadım? Heh, al sana. Al sana dinleyecektim beni. Püh!
De.
Lan!
Ne?
Daryl nereye gitmişti gördün mü?
De. Bence de.
Tane.
Bir dakika, ben bir de ben de Daryl alıp onu deneyeceğim.
Bulla da oluyor.
Arkadaşlar deneyeceğim ben de.
Bulla da oluyor bence.
Ben de var bir deniyorum. Hem ben de daha güzel o.
Bak birbirimizi öldürmeyin, tamam mı? Böyle üç dediğinde kaça gidelim.
Ama ya ölürsek?
Evet, çünkü özel gücünüzü ultinizi hemen
Hadi dur. Aynen. Ay.
Ama seninle aynı anda yapar.
Dur.
Bak şuna da ulti doldurak.
Püh, ben gidemedim arkadaşlar.
Woohoo!
Aa, yenecek Muhammed.
Merhaba.
Ben baktım arkadaşlar, yendi. Üçüncü oldum ben de bari. Bir ara deneyelim mi?
Yok.
Daha yeter.
Yağ satarım, bal satarım.
Aynen. Bu nasıl bir şey? Karakterlerimizi değiştirelim. Ben Max alacağım. Ya da Lu. Lu alacağım.
E sen hangi karakterler kalmış ona bakacağım.
Ben de gizli bir karakter alacağım. Ama Elif gördü.
<laughs> Edgar. Edgar nereye çıktı? <laughs> Edgar.
Edgar, Edgar.
Edgar.
Edgar mı yoksa Edgar mı?
Sen başka takımdansın.
Evet.
O yüzden ben Elif'i yeneceğim şu an.
Şu an Gale'la arkadaşım.
Ben de Brock'la arkadaşım.
İki kromatik.
Al sana. Adımı görmüş müsün?
Aha.
Al. Püh! Hadi aslanım, yenmelisin onu.
Edgar.
Aa!
<laughs> Ya biz de kaybettik.
Ben dördüncü oldum. Var sen üçüncü oldun herhalde.
Dur. Ben şu haritalarımı bir yollayayım. Gönder.
Daha göndere.
Gönder. Ha, olumlumuş. Güzel oldu arkadaşlar.
Evet hadi gidelim şimdi diğer hesabımızdan gidelim. Biraz kupa kasalım.
Aynen. Bilal artık bıktım senden.
<laughs>
Eh.
Yani.
Bir, bir maç atıp çıkalım.
Evet bir iki maç atalım. Nasıl çabuk biter çünkü hani az. Bak gittim bile davet ettim.
Dur lan.
Muhammed'i davet ettim şu an. Evet.
Afago. <laughs>
Yenebiliriz şu an.
Afrika.
Tam bir geyilleme.
Afrika.
Delirdim.
Bla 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 bla.
Aha. Çimi. Çimi'yi öldüreceğim.
Kimi?
Selam Çimi. Mi mama.
Selamlar.
Mama.
Arkadaşlar part ikinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Part ikinin gelmesi için <laughs> biz az aboneli bir YouTuber'ız. O yüzden maalesef az şeyler istiyoruz. beş like gelsin.
<laughs>
Ah hayır.
Gerçekten beş like gelsin. <gasps>
beş dakika gelebilir bence.
Aynen.
Bence sekiz.
Part ikinin gelmesi için beş like.
Bence altı.
Ya beş like below. altı like istemiyorum. Çok da istemeyeceğim.
Yani çok da değil ama bir telefonunu öyle vurma. Aa bakın arkadaşlar yendik.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.